Buna iman etmek lazım. Bakınız, tam yeri gelmişken İslam'a kayıtsız şartsız iman etmiş bulunan sahabe sınıfından büyük bir zatı misal vereyim. Sahabe sınıfı. Sahabe sınıfı demek biliyorsunuz Rıdvanullahi aleyhim ecmain. Allah onların hepsinden razı olsun. Sahabe sınıfı. Allah Resulü'nün mübarek yüzünü gören, sözünü dinleyen insanlar. Resul-i Zişan Efendimizin hem yüzünü görmüşler, hem sözünü dinlemişler. Sahabe. Onlardan mübarek cennetle müjdelenmiş bir zat var. İsmi Hazreti Osman-ı Zinnureyn radıyallahu teala anh. Zinnureyn demek iki nurun sahibi. Allah Resulü'nün iki tane kızıyla nikahlandığı için iki nurun, nur yumağının sahibi denmiştir. Osman. Evet. Hazreti Ebu Bekir Sıddık devrinde devlet başkanı Ebu Bekir Sıddık iken çevrede görülmemiş bir kıtlık meydana geliyor. Kıtlık, kıtlık, yokluk meydana geliyor. Bir avuç buğday bulmak mümkün olmuyor. Tarihlerde var. Medineli tüccarlar ahaliye satacak bir avuç buğday bulamıyorlar. O sırada Hazreti Osman da büyük bir tüccardır. Büyük tüccar. 100 deveden ibaret ticaret kervanı var. Gönderiyor Yemen'e, gönderiyor Şam'a, gönderiyor etrafa. Ticaret kervanları ticaret yapıyor. O esnada, o kıtlığın kahrettiği bir devrede ahali perişan, Allah'ın kulları perişan. Tam o esnada birdenbire Hazreti Osman'ın 100 devesinin buğday yüklü olarak Medine'ye geldiği işitiliyor. Dehşet bir haber. Hemen Medineli tüccarlar Hazreti daha kafile, kervan, buğday, ambar gelmeden koşuyorlar Hazreti Osman'a, ticaret sahibine, kervan sahibine. Diyorlar ya Osman hadi bakalım buğdaylar geliyor, gözümüz aydın. Ne fiyat isteyeceksin, sat bakalım bize, biz ahaliye satalım diyorlar. Ne fiyat isteyeceksin? Benim istemem mühim değil, siz ne verebileceksiniz diyor. Canım işte bir misli fiyat verelim sana. 5 liraysa 10 lira. Yok diyor, bir misli az gelir diyor. Canım iki misli verelim, az bulurum. Üç misli verelim, az bulurum. Dört misli verelim, az bulurum. Beş misli verelim, yine az bulurum deyince şaşırıp kalıyorlar. Osman nasıl bunu yapabilir? Fırsatı ganimet mi biliyor? Kara borsacılık mı yapıyor haşa?
5 katı verelim deyince razı olmuyor, olmuyor. Hayrete düşüyorlar. Doğru Ebu Bekir Sıddık'a, devlet başkanına çıkıyorlar. İslam devletinin başında Ebu Bekir Sıddık vardı. Diyorlar ki ya emir el mümin, Osman böyle böyle yaptı. 5 misli fiyat verdik yine vermiyor. İnsafsızlık ediyor galiba haşa dediler. Çağırın bakayım bana Osman'ı. Geldi ya Osman, bunlar 5 misli kar, 5 misli fiyat verdikleri halde hala vermiyor musun? Vermiyorum ya emir el müminindir. Bunlar az veriyorlar. Bunlar Medine'nin tüccarları, daha fazlası, daha büyükleri var mı? Yok. Var dedi, var ya emir el müminin, var, var. Bana 700 misli kar veren birisi var. Kim o? Allah'tır dedi. Ben 700 misli kar veren buğdaylarımın tamamını fakirlere dağıtılmak üzere Allah'a sattım buyurdular. Allah'a sattım. İslam budur kardeşlerim, iman budur. Bizim stopçular, bizim hacı ünvanlı, hacı hoca kılıklı çalışır. Ne Müslümanlığı bu? Ya emir el müminin, bana 700 misli kar veren Hazreti Allah'a sattım buyurdular. Bütün fukaraya dağıttım. Dellala verdim, dellal çağırdı dağıttı. Üstelik 100 devemin yüzünü de kestirdim, kavurma yaparak fukaraya dağıttım buyurdular. Osman radıyallahu teala ve arkasından meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâh kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbil fî kulli sünbiletin mi'etu habbe vallahu yudâifu limen yeşâ vallahu vâsi'un alîm ayetini okuyup hepsini hüngür hüngür ağlattılar. İslam budur. Sen mülkiyetinle Allah'a nasıl isyan edersin?